Baki Bey'den memnunuz.
Ondan iyi başkan mı olur?
Kazanacak inşallah.
Süper buluyorum.
İyidir. Baki'ye vereceğim oyumu.
Çok güzel.
Ben oy kullanmayacağım.
Memnunuz. Çok iyi, beğeniyoruz.
Kazanabilir.
Çalışmalar güzel.
Kazanır.
Harika bir insan.
Medya Ankara olarak bugün Çubuk'tayız. Vatandaşlara AK Parti'nin Çubuk Belediye Başkan adayı ve mevcut belediye başkanı Baki Demirbaş'ın çalışmalarını soruyoruz. Çubuk Belediye Başkanı Baki Demirbaş biliyorsunuz ki yeniden AK Parti tarafından aday gösterildi. Çalışmalarını nasıl buluyorsunuz? Kazanabilir mi bu dönem?
Kazanır. Kazanır. Çünkü Çubuk sağ kesim olduğu için bir de milliyetçi kesim. Ankara'nın biliyorsunuz 25 tane ilçesi var. Bu 25 ilçesinin en azından 20 tanesi hep milliyetçi bir ilçe. Yani sağ partiler kazanıyor. Baki Demirbaş'la kazanır yani.
Baki Demirbaş'ın çalışmalarını nasıl buluyorsunuz? Çubuğa neler yaptı?
Çalışmaları iyi yani. Şimdiye kadar bir şikayetini duymadık. İyi insan, temiz insan. Çalışmaları iyi.
Vatandaşlarla arası nasıl? Sokağa iniyor mu? Sahaya iniyor mu? Vatandaşın derdini, sıkıntısını dinliyor mu?
İniyor, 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 geziyor. Vatandaşın derdini, sıkıntısını da dinliyor yani. Öyle bir şey değil yani.
Yeni dönemde Çubuk oy verir mi?
%65, %70'den gene alır. Ekseri 15-20 senedir hep 65'in üstünde alıyor, gene de alır yani. Yani sol partilerin burada hiçbir şansı yok.
Sol parti burayı alamaz mı?
Alamaz. Mümkünatı yok, alamaz.
Güzel çalışıyor. Ne güzel çalışıyor işte, ne diyeyim başka.
5 yılda neler yaptı?
Yol yaptı, şura yaptı, hepsini yaptı adam.
Vatandaşlarla arası nasıl?
Çok iyi. Ya.
Peki yeni dönemde seçilebilir mi?
Seçilir, seçilir. Vereceğiz. Kime vereceğiz başka?
Başka aday yok mu?
Vallahi Baki dayıya vereceğiz işte. Ondan iyi başkan mı olur?
Vallahi şu anda memnunuz.
Çalışmalarını nasıl buluyorsunuz?
İyi.
5 yıllık süre zarfında Çubuk'a neler yapıldı?
Biraz çalıştı, asfalt, şuraları yaptı, taş falan işte.
Yeni dönemde kazanabilir mi?
Kazanır. %70'inden kazanır.
Tabii beğeniyoruz yani. Çalışmalar güzel. Çalışıyor, esnafı geziyor, dolaşıyor. Esnaflarla diyalog içinde. Yani iyi çalışmasından memnunuz. Yani.
Vatandaşlarla arası nasıl peki?
Güzel, vatandaş arası da iyi. Güzel yani, sıkıntı yok.
Derdinizi, sıkıntınızı dinliyor mu?
Tabii eskiden biz belediyeye girdiğimiz zaman görüşme öyle görüşme mümkün değil. Baki Bey sağ olsun her gelene kapısına kim gelirse gelsin kabul ediyor, konuşuyor. Derdini anlatıyor.
Yeni dönemde kazanabilir mi?
İnşallah kazanacak tabii. Kazanır.
İyi buluyoruz. AK Partiliyiz biz zaten.
Neler yaptı Çubuk'a?
Allah razı olsun. Daha ne yapacak ki? Hepsinden memnunuz. Elinden geldiği kadar yapmaya çalışıyorlar.
Vatandaşlarla arası nasıl?
İyi. Diyorlar güzel. Halk, esnaf memnun. Ziyaret ediyor zaten. Biz de memnunuz yani ondan.
Yeni dönemde kazanabilir mi?
İnşallah kazanır. Zaten burası %70 AK Partili. Alırız yani. Sıkıntı yok.
Vallahi ben hiç beğenmiyorum. Ben AK Parti'ye 22 yıldır oy atıyorum bak.
Neden?
Ben üye bir insanım.
Bu dönem atmayacağım. Çubuk'tan Refah atacağım. Ankara'dan Büyükşehir atacağım. Niye diyorsun? Benim 45 yaşındayım. Bir kere Çubuk'ta işim düştü. Çöp bidonum gitti. Yani çöpçü aldı. 6'da zor aldım. 6'da zor aldım. Hiçbir şey yok Çubuk'ta. Yani bir sanayi yok. Herkes yapar. Ya ben yapmak önemli değil. Önemli bir icraat bir şey olması lazım. O yüzden maalesef.
Çok da güzel oldu. Çubuğumuza hayırlı uğurlu olsun. İnşallah kazanacak yani. Baki Bey'den memnunuz.
Kazanabilir mi bu dönemde?
%99 oldu 9. %1 ihtimal kaybetme ihtimali var.
Hangi çalışmalarını beğeniyorsunuz?
Her şeyini beğeniyorum. En azından halkla ilişkilerini beğeniyorum yani.
Vatandaşın arasına iniyor mu?
Çok, çok. Yani o yönden çok beğeniyorum yani.
Ben yine aynen devam.
Kime devam abi?
Şeye, Baki'ye.
Nasıl buluyorsunuz çalışmalarını?
Güzel yani, iyi çalışıyor.
Neler yaptı?
Her şeyi.
Kazanabilir mi?
Kazanacak inşallah.
İyi.
Neler yaptı Çubuk'a?
Vallahi yaptığı işler görünüyor ortada işte.
İyidir. Baki'ye vereceğim oyumu.
Kazanabilir mi?
Vallahi <laughs> bilmiyorum orasını. Onlar kendileri bilir. Bana kalırsa kazanır diye veriyorum tabii.
Peki neler yaptı Çubuk'a 5 yıllık süre zarfı?
Vallahi milletinin hoş geçindi, herkesin hizmetine baktı, bilmiyorum yani.
Vatandaşlarla arası nasıl?
İyi. Arası iyi. İyi geçindi yani. Herkes uyunca hoş gördü, idare etti.
Harika bir insan.
Çok güzel. Biz memnunuz Baki Bey'den, devam edeceğiz.
Beğeniyorum.
Neler yaptı Çubuk'a?
Vallahi işte parkları yaptı.
Çok 10 numara.
10 numara başarılı buluyoruz.
Kazanabilir mi bu dönemde?
Kesin. %100. %100 gözüyle bakıyoruz.
Neler yaptı Çubuk'a?
Yaptıklarını biz biliyoruz.
Bak şunları yaptı bak. Çubuk Belediyesi yazıyor, gördün mü?
Vatandaşlarla arası nasıl? Vatandaşın derdini, sıkıntısını dinliyor mu?
Tabii. Mesela geçen sene ben düğün yaptım. Düğünden 3 gün önce geldi benim yanıma. Bana sordu eksiğim var mı, gediğim var mı, yapabileceğim bir şey var mı? Yardımlarını gördük yani biz. Bu kadar.
Bu dönemde de Çubuk Baki Demirbaş mı der?
Bence, bizce yani. Biz aile boyu komple onu destekliyoruz.
Çok iyi. En önce parti içinde bir dövüş kavga yok yani. Adamlar aday ikimiz o. Adamlar sade hiçbir şey bulamazsa partide birbirini dövüyorlar. Aday sen olacaksın, ben olacağım diye. Hepsi bu yani. Görünen koy kılavuz istemez. Bizim koyumuz Akkuzulu. Herkes işinde gücünde. Herkes işine baksın, siyasetini yapsın.
Yeni dönemde kazanabilir mi?
Zaten kazanacak. Kim kazanacak? Adam mı var başka ya?
Yani şu an için bir problem yok aslında ama sadece çevresel faktörlerden dolayı burayı yenilediler ama buranın da eskiye dair herhangi bir sorunu yoktu. O yüzden ben tek bu kararını yanlış buldum. Bu yolun yenilenmesini. Onun haricinde bir problemimiz yok yani.
Yeni dönemde seçilebilir mi?
Yani yeniden aday oldu evet ama yani seçilebilir yani yarı yarıya bir ihtimal var. Ama ben vermeyeceğim yani şahsen.
Peki Çubuk'ta gençlere yönelik hangi çalışmalar yapıldı?
Gençlere yönelik buzlu spor kompleksini yaptılar. Orada biraz havuz işleri, onun haricinde futbol, voleybol falan yaptılar. Ama çok sağlıklı oldu yani. O hamlesi gerçekten güzeldi.
Çok iyi, beğeniyoruz.
Neler yaptı Çubuk'a?
Neler yaptığını bilmiyorum ama adam gibi adamdır. Ne olursa olsun yani. Tam Bekliyoruz inşallah.
Yeni dönemde kazanabilir mi?
Çok güzel buluyorum, beğeniyorum.
Neler yaptı Çubuk'a?
Vallahi gereken işlemleri yaptı, hepsini yaptı yani. Ki seviyoruz kendisi de, sevilen bir başkanımız.
Vatandaşla arası nasıl?
Çok iyi, çok güzel. Yani herkesinden bağdaşan bir belediye başkanımız var. Seviyoruz kendisini.
Yeni dönemde kazanabilir mi? Çubuk oy verir mi?
Verir, kazanır. Kendisini de tebrik ediyoruz. Yeniden belediye başkanı olduğu için.
Memnunum ben.
5 yılda neler yaptı?
Ya bayağı bir çalışması oldu işte temizlik konusunda olsun. Yani parklarda bir gelişmesi oldu biraz.
Yeni dönemde kazanabilir mi?
Şu anda tabii ki kazanır. Kazanır.
Peki vatandaşlarla arası nasıl?
Vatandaşla mı, esnafla mı? Diyaloğu iyi. Esnafla yani geziyor, dolaşıyor yani diyaloğu güzel.
Herkes nasıl görevini yaptıysa yapsın. Biz bir şey diyemeyiz.
Ben oy kullanmayacağım.
Valla 5 yılda ne yaptı? Hiç aslında destek yok. Destek olsa küçük bir yer burası. Destek yok. Olsa yapar da. Çubuğun bütçesi zaten belli.
Memnun musunuz peki yapılan çalışmalardan?
Yani hırsızlık olmadığı yerde memnunuz. Düzeni var. Hırsızlık yok. Efendi dürüst kişi. Yani şu anda memnunuz.
Baki Demirbaş'ın vatandaşlarla iletişimi nasıl?
Daha dün kendisiyle görüştüm. Yani iyi yani kendisi. Diyaloğu var.
Vatandaşın derdini, sıkıntısını dinliyor mu?
Sorar, gelir köyümüze sıkıntılarımızı elinden geldiği müddetçe yardım eder.
Yeni dönemde Baki Demirbaş tekrar seçilebilir mi?
Çubuk'ta seçilir. Çubuk'ta başka atacağımız tahminim kimse yok.
Normal yani. Normal yani çok şey de değil öyle. Fazla bir icraat da çok değil. Kötü de değil yani.
Yeni dönemde kazanabilir mi?
Çubuk'ta kazanır.
Çok iyi biliyoruz hanımefendi. Yine tercihimiz Baki Demirtaş.
Yeni dönemde kazanabilir mi?
Kazanır %100.
Peki 5 yıllık süre zarfında Çubuk'a neler yaptı?
Görünüyor neler yaptı zaten. Gerek yok ki anlatmaya.
Vatandaşlarla arası nasıl, iletişimi nasıl?
Güzel hanımefendi. Bayağı güzel. Çalışıyor da yani.
İyi.
Neler yaptı Çubuk'a?
Çubuğa gerekenleri yaptı yani. Park yaptı, bilmem yollar yaptı.
Ya ben o işlere karıştırma. Ben 70 yaşıma geldim, tamam, ben hiçbirini de sevmiyorum. Hiçbirini. Bak anladın mı?
Valla şu anda beğenmiyorum. Neden deseniz bazı açılmadık caddeler var. Mesela ben Fatih Mahallesi'nde oturuyorum. Fatih Mahallesi'nin bir tarafı Yazır yoluna bağlantılı yol olduğu için yapılmadı. Yani sürekli de söyledim. Gerçi o Büyükşehir Belediyesi'nmiş ama yanında da yol açabilir. Yani Büyükşehir'den de hiç memnun değiliz bu arada.
Bir sıkıntı görmüyoruz. Vatandaşlar yani arası iyi, çubuklu zaten.
Memnunum. Valla pek o çubuk işini karışamam da yani uğraşıyor adam epey işlerden. Ha.
Vatandaşlarla arası nasıl?
İyi. Şeker gibi. Doğrusunu konuşalım.
Bu dönemde kazanabilir mi?
Kazanabilir. Kazanabilir abla. Hiç sıkıntı yok adamdan. Öbürlerine karşı hiç sıkıntı yok.
Kazanır herhalde ya.
Vatandaşlarla arası nasıl?
İyi.
Aynen, ben de katılıyorum arkadaş.
Yeni dönemde kazanabilir mi?
Kazanır, kazanır.
Ya şimdi şöyle bir şey, kazanır. Niye kazanır? Karşısında çünkü bir şeyli rakip yok. Görünmüyor şu anda öyle. Ondan dolayı kazanır.
Peki 5 yıllık süre zarfında çalışmaları nasıldı?
Vallahi biz şimdi şöyle bir şey, yani cenazelerde, düğünlerde, her şeyde bulunuyor da. Yani bize göre memnun, bize bir şeyimiz yok yani.
Memnunuz.
Ha, ben arkadaşın dediğine katılıyorum. Aynen.
Memnunuz.
Neler yaptı Çubuk'a?
Belediye binası yaptı. Her şeyi yapıyor.
Yeni dönemde kazanabilir mi?
İnşallah.
İyi, gayet güzel.
Ben süper buluyorum.
Neler yaptı Çubuk'a?
Bayağı bir şeyler yaptı.
Yeni dönemde kazanabilir mi peki?
İnşallah, inşallah.
Peki vatandaşlar arası nasıl, iletişim nasıl?
Vallahi her gittiğimiz zaman buyur ederler. Sorunlarımızı çözmeye çalışırlar. Yani biz memnunuz. İnşallah kazanır yani.
Kısmen değil.
Neden kısmen?
Çok aşırı bir hizmet yok ama belediye başkanı insanlarla çok ilgileniyor. Esnafla, yani insanların sorunlarıyla ilgileniyor ama hizmet açısından çok aman aman değil yani. Yetersiz.
Peki yeni dönemde kazanabilir mi?
Kazanır diye düşünüyorum.
İyi yani, normal şimdi, fazla da değil aşağıda değil, çalışıyor yani, çalışıyorlar.
Beğeniyorum ben. Memnunum.
Peki yeni dönemde, bu dönemde Baki Demirbaş'a vatandaşlar oy verir mi?
Vermesini düşünüyorum yani. Verir diyorum yani.
Peki vatandaşlarla arası nasıl, iletişimi nasıl?
İletişim mi? Ben iyi görüyorum.
İyi buluyoruz.
Neler yaptı Çubuk'a?
Bayağı bir şeyler yaptı.
Bu dönem kazanabilir mi?
Kazanır.
Vatandaşlarla iletişimi nasıl?
İyi.
Beğeniyorum.
Neler yaptı Çubuk'a?
Ne bileyim, kendine göre bir şeyler yaptı.
Peki bu dönemde kazanabilir mi?
Kazanır. Kazanır, eminim kazanır.